Evet, herkese selam aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, yine bu sefer olanlar Karabaş'a olmuş. Karabaş kızana gitmiş ve Karabaş'ı epey bir boğdurmuşlar. Hırçı da burada. Bir yaralara bakın ya. Yüzünde yara var. Karabaş'ın her yeri yara bere içinde. Bir de yani yüzünde var. Diğer tarafta var. Bir göğüs kısmına bakın. Sabah geldiğinde o kadar yani köpek mesela bakın köpekler tuttuğu yer belli. Bakın hep buraları tutmuşlar. Bey tam göğsünü de delmişler. Kalkmıyor da şu anda sürüye zor geldi. Yani bilseydim getirmezdim de. Baksanıza bacakları kalkmıyor. Kalksa diğer tarafı göstersem bakın köpek sesi geldi. Herçey hemen kalktı ama o kalkamıyor. Bu ne be? Gördünüz mü? Yara. Her yeri yara olduğu için. Bakalım. Karabaş. Allah aşkına bir baksanıza ya. Karabaş'ı epey bir tutmuşlar. Karabaş kanlar içinde ya. Şimdi vallahi bu nasıl iyileşecek ya? Bir de bunun iyileşmesi var. Baya sürecek ya. Herçe.
Niye Karabaş'la uğraşıyorum o da ben onu da çekeyim diye önüme geliyor. Bakın ya, Karabaş mahvolmuş. Ayakları. Bir de yani Karabaş çok sıkıntılı bir köpek. Mesela bağlasanız, bir şey yapsanız izin veriyor ama ilaçlamaya gelince var ya, vallahi sizi yani tutasıya saldırıyor. Yani o kadar. Geçen gün yine hafif bir yarası vardı. Çok küçük bir yarası vardı. İlaçladım. Karabaş az kalsın elimi ısırıyordu. Mesela şu anda yaklaşıyorum, bir şey yapmıyor. Ama ilacı elimde görünce yani çılgınlaşıyor. Yani durmuyor da kaçıyor. İlk önce bağlıyorum, sonra ilacı getiriyorum. O da yani bağlayarak da izin vermiyor. Bakın Karabaş'ın tüylerini nasıl kaldırmışlar. Bir de şu anda da sivrisinekler hala var. Of ya. Bir de yani bu köpeğin tedavisi var, yani bu nasıl olacak? İzin vermiyor. Yani her şey olsa iyi kötü ilaçlamasını yaparım. Mesela niye deseniz, her şey küçükken benden, yani bende büyüdüğü için, yani o da beni biliyor, ben de onu bildiğim için yani biliyor kötü bir şey yapmayacağımı, saldırmıyor. Mesela belki hafiften ses çıkartabilir ama yani en azı bana saldırmıyor. Vallahi Karabaş var ya, ilaçlama oldu mu Karabaş kimseyi tanımaz. Herçe sen buna ne diyorsun Herçe? Vallahi en güzel dişi köpekler. İki tane dişi köpek besleyeceksin. Erkek köpek hiç beslemene gerek kalmaz. Yani dişi köpeklerde böyle bir sıkıntı yok. Anca ne zaman var biliyor musunuz? Mesela bazen ilkbaharda, bazen sonbaharda sürüler yan yana gelince dişi köpek varsa o zaman biraz sıkıntı oluyor. Diğer türlü hiçbir sıkıntı da yok.
Karabaş da geldi. Yürümesinde bile artık sıkıntı var. Ya bu koyuna bakıyor musunuz ya? Niye burada yeşillik var? Girmeye çalışıyor ama mesela görüyorsunuz işte burada böyle bizim değil. O yüzden ben de girmesin diyorum. Görüyor musunuz? Hep girmeye çalışıyorlar ya bu yeşillik keşke biraz önce bitse her tarafta. Yani koyunlar tamamen kendini kuru ota verse artık vallahi sürsem bile gitmezler. Ama yeşillikte yok, durdurmak imkansız. Ssk. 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 Yani burada da yeşillik yok. Burada su geçiyor ya. O yüzden bakın biraz yeşillik var. Ve burası azıcık bizim tarafa düşüyor ama bu taraf düşmüyor. Görüyor musunuz? İşte buradan böyle. Ve sen de burayı yeme. Mesela bizim koyunlar böyle duruyor. Kendine otluyorlar ama yok. Şu koyun illaki bir şey yapacak. İllaki. Ya vallahi döndürüyorum, döndürüyorum, o hala gidiyor. Döndürüyorum, o hala gidiyor ya. Şimdi gitsem bu koyunlar hepsi buraya girecek. E, ben de mecburum bunları aşağı indirip onu götürmeye geleceğim. O koyun var ya. O vallahi çok yaramaz bir koyun. Hırça yukarı doğru havladı. Bilmiyorum artık. Herhalde bu yukarılarda köpek möpek görmüş. Koyunları da artık yavaş yavaş eve götüreceğim. Kahvaltı yapacağım. Ve ondan sonra Karabaş'ı ilaçlayalım. Bakalım. Tabii biraz zor olacak ama mecburuz. Yapmalıyız biraz önce tedavisini.
Eve gideyim, kahvaltı yapayım. Ondan sonra devam ederiz. Allah Allah, bu ne gördü? Bir şey de gözükmüyor. Sabahtan beri havlıyor. Şimdi Karabaş burada. Şu anda eldiven alacağım. İlaç alacağım. Bağlamak için ip alacağım. Evet, eldiven de aldım. E, şimdi gerekli olan ilaç zaten ahırda. E, Karabaş'ı e, ahıra götürmek için bir ip almalıyım. İşte bu ip bayağı uzun ve sağlam. Bunu alalım. En iyisi burada ilaç yapayım. Karabaş'ı ahıra götürmedim. Kalkamıyor. Tasmayı taktım, yeşil tasma. Böyle buraya bağladım. Şimdi ilaçlamasını yapalım. İşte gördüğünüz gibi vücudu baya yara almış ve kalkamıyor. Hırçenin tasmasını Karabaş'a taktım. Bu yeşil tasma. Yani hırçayı yere düşürüyordu. Hırçaya büyük geliyordu. Hırçaya takmamıştım. O yüzden Karabaş'a taktım. Karabaş için iyi. Keskin. Karabaş'ı vallahi bitirmişler ya. Yemişler resmen. Karabaş'ı çiğnemişler ya. Göğsünde yara var. Daha birçoğu yarasına da ilaç yapmadım. Buradan götüreceğim. Burada izin vermiyor. Bir baksanıza yemişler van. Vallahi yani çiğnemişler. O kadar çok yarası var burada var. Daha ilaç yapmadım. Yani Karabaş'ı yemişler vallahi. Mahvetmişler burayı. Ne kadar yara varsa hepsini ilaçlıyorum. Hala yarası da var. Baya yara var. Karabaş'ı bitirmişler ya.
Yarın şey de yapmalıyım. Yarın buna bir tane ithap kurutucu iğne yapmalıyım. Yoksa bu ithap kaparsa vallahi kurtulmaz kesinlikle. Yazık ya, günah ya. Bir de Allah'tan. Ey, şurada da yara var. Her yerinde yara var. Göğsünün alt kısmında da var. Uf, Karabaşı buraya bağladım. Tasmayı kafasından çıkarttı. Az kalsın beni de tutacaktı. Çıkartıp gitti. Yani yarıda kaldı. Daha hafif yaralardan başlamıştım. İşte hafif yaraları ilaçlayayım. Ee, ağır yaraları daha iyi bir şekilde yapayım dedim. İzin vermedi. Birçoğu yarası da var. Diğer tarafta var. Özellikle göğüs ve karınlarında var. Bir de yüz kısmında var. Şöyle gözünde de hafif bir şişlik var. Bir de gözünün üst kısmını da tutmuşlar. Artık kaldı. Yaklaşınca hırlıyor. Beni tutacak, bunun sağı solu belli olmaz. Abim gelsin. Abim bana yardım etsin. Yoksa tek başıma bunu ilaçlama yapamam. Bana saldırıyor. Oo paşam. Seni hiç rahatsız etmeyeyim. Oh, mis gibi bir uyku çektin mi? Kapıyı açar açmaz uykudan kalktı. Bilseydim daha yavaş bir şekilde açardım. Sana bunu, hatta bunu şöyle buraya dökeyim. Evet, işte yılın ilk kuzusu. Lan beni mi döveceksin? Çok tatlı. Bu o, yani bugün doğmadı. Birkaç gündür doğmuş. Hep çekeceğim diyordum. İşlerim oluyordu.
Lan güzel hayvan, sen niye yere döküyorsun ya? Mahvediyor. Şuna bir şu köşeyi ayarlayayım. Bu köşeye alayım. Burada biraz malzeme var. Evet, işte bu köşeyi ona ayarladım. Annesi de maşallah çok güzel bir şişek. Şu tatlıya bir baksanıza. Annesi Allah'tan çekinmiyor. Aferin. Görüyor musunuz? Kamerayı elliyor. Hani tatlı şey. Oynuyor oynuyor. Yavaş yavaş o da oynayacak. Bir çekil. Hah, işte böyle bu tarafta dur. Pişt, gel gel. Pişt pişt. Ay, kafasını çarptı ya. Çok tatlı. Neyse. Evet değerli takipçilerim. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.